Bağladım. Jandarmayı bağladım. Bülent halasının evi dedim.
Gece benim evim yandı. O saat üç gibi, üç buçuk gibi yandı gece benim evim. Ondan sonra tuvalete kalktım, tuvalete kalkınca bir bakınca dedim naslar tutuşmuş yandı. Su serptim, serptim ondan sonra söndüremedim. Ondan sonra sobaya su döktüm, sobadan ne yandı ki dedim, sobadan da yanmamış, yattığım kömürler sobada kalmış. Ondan sonra söndüremeyince aman ee, komşular benim evim yandı, beni kurtarın komşular diye bağırdım, bağırdım dedim. Ondan sonra dedim kapıları pencereleri açtım gibi çıktım gibi gittim sokaklarda bir sürü bağırdım. Ondan sonra yandı dedim, Allah çıktı dedim, her tarafı alıvurdu dedim, Allah dedim. Benim bir evimden başka bir şeyim yok, çocuklarım var, ondan sonra bir tane, bir tane maaşım var, başka bir şeyim yok.